İlk temas anı askerin hayatında bir çizgi gibidir. O çizginin öncesiyle sonrası aynı değildir. Ama bu fark dışarıdan bakıldığında hemen anlaşılmaz. İlk temas bir patlama sesiyle ya da bir kurşunun yakından geçmesiyle başlamaz her zaman. Bazen sadece içgüdüyle olur. Bir sessizlik bozulur. Bir şeyin artık eskisi gibi olmadığını anlarsın ama henüz nedenini bilmezsin. Beyin, tehlikeyi çoğu zaman bilinçten önce algılar. Vücut hazırdır ama zihin henüz farkında değildir. Asker ilk temas anında şimdi savaş başladı diye düşünmez. O cümle asla geçmez aklından. Çünkü beyin o anda cümle kurmaz. Dil merkezleri geri çekilir. İç monolog susar. Bu yüzden ilk temas anı yaşayan askerler sonrasında hiçbir şey düşünmedim der. Bu boşluk değildir. Bu beynin bilinçli düşünmeyi kapatmasıdır. Çünkü bilinç yavaştır. Hayatta kalmak için hız gerekir. İlk temas anında beyin, tehdidi analiz ederken mantık kullanmaz. Kıyas yapmaz. Bu kişi kim? Neden burada gibi sorular sorulmaz. Tehdit vardır ya da yoktur. Araton yoktur. Beynin ilkel bölgesi, amigdala kontrolü devralır. Amigdala için ahlak yoktur. Hukuk yoktur. Sosyal norm yoktur. Sadece tehlike vardır. Bu yüzden ilk temas anında asker, sonradan kendisini şaşırtacak davranışlar gösterebilir. Çünkü o davranışları veren, günlük hayatta tanıdığı kendisi değildir. Kalp atışının hızlanması çoğu zaman ilk fark edilen fiziksel tepkidir. Ama asker bunu kalbim çok hızlı atıyor diye algılamaz. Sadece göğsünde bir baskı hisseder. Nefes alışı değişir. Daha kısa, daha kesik nefesler başlar. Bu panik değildir. Bu vücudun oksijen talebinin artmasıdır. Beyin kaslara hazır ol sinyali gönderir. Çünkü birazdan ya hareketsiz kalmak ölüm demektir ya da hareket etmek. İlk temas anında görme daralır. Ama bu sadece görüş alanının küçülmesi değildir. Detaylar silinir. Yüzler seçilmez. Renkler soluklaşabilir. Bazı askerler her şeyin griye döndüğünü anlatır. Bunun sebebi korku değil, beynin enerji tasarrufudur. Renk ayrımı yapmak pahalı bir işlemdir. Beyin, hayatta kalmak için gereksiz gördüğü her şeyi kapatır. İlk temas sırasında asker, çoğu zaman sesini bile tanımaz. Bağırdığını duyan olur ama kendisi hatırlamaz. Çünkü ses telleri refleksle çalışır. Beyin vücudu yönlendirir ama kayıt yapmaz. Hafıza bu anlarda seçici çalışır. Bazı görüntüler kazınır, bazıları tamamen silinir. Bu yüzden iki asker aynı teması yaşar ama yıllar sonra anlattıklarında bambaşka detaylar anlatırlar. Bu çelişki değildir. Bu beynin travmayı işleme biçimidir. Silah ilk kez ateşlendiğinde askerin zihninde beklenen bir eşik hissi oluşmaz. Filmlerdeki gibi bir duraksama olmaz. Çoğu asker ilk mermiyi attığını bile fark etmez. Çünkü o an odak eylemin kendisinde değil, sonucundadır. Tehdit hala var mı? Hala hareket ediyor mu?
Bu sorular bilinçsizce cevaplanır. Parmak tetikteki baskıyı bilinçle ayarlamaz. Eğitim devreye girer. Eğitim düşünmenin yerini alır. İlk temas anında korku vardır. Ama bu korku ölmekten korkuyorum şeklinde hissedilmez. Bu çok yanlış bilinir. Askerin korkusu çoğu zaman yanlış yaparsam korkusudur. Çünkü asker bilir ki hata sadece kendisine bedel ödemez. Yanındaki adama, arkasındaki tim arkadaşına bedel öder. Bu yük korkunun yönünü değiştirir. Kaçma içgüdüsü bastırılır ama bedeli daha ağırdır. Bazı askerler ilk temas anında zamanın yavaşladığını anlatır. Bazıları ise her şeyin bir anda olup bittiğini söyler. Bu fark, kişinin stresle başa çıkma biçimiyle ilgilidir. Beyin bazen anları uzatarak daha fazla veri toplamaya çalışır. Bazen de her şeyi hızlandırarak tehditten bir an önce kurtulmak ister. İki durumda da zaman gerçekte değişmez. Değişen beynin algılama hızıdır. İlk temas anında empati kapanır. Bu çok sert bir gerçektir ama kaçınılmazdır. Çünkü empati, karşıdakini insan olarak görmeyi gerektirir. İlk temas anında ise karşıdaki tehdittir. İnsanlık temas bittikten sonra geri gelir. İşte bu yüzden birçok asker için en ağır yük, temas anı değil, temas sonrası başlar. Çünkü beyin normale döndüğünde yapılanları artık insan gözüyle değerlendirmeye başlar. İlk temas sona erdiğinde asker rahatlamaz. Tam tersine bir boşluk hissi gelir. Adrenalin çekilirken vücut titrer. Dizler çözülür, eller kontrolsüzce sallanabilir. Bu zayıflık değildir. Bu sinir sisteminin boşalmasıdır. Vücut tehlike geçti bilgisini aldığında biriken kimyasalları atmaya çalışır. Bazı askerler güler, bazıları susar, bazıları yere bakar. Bu tepkilerin hiçbiri anormal değildir. İlk gece her şeyden daha ağırdır. Gündüz bastırılan görüntüler gece geri gelir. Ama bu sefer kontrol askerde değildir. Beyin yaşananları işlemek ister. Görüntüler parçalı gelir. Sesler eksik gelir. Ama duygu tam gelir. Bu yüzden ilk temas yaşayan askerlerin çoğu ilk gecelerde uyuyamaz. Uyusa bile sıçrayarak uyanır. Çünkü beyin hala tehdit aramaktadır. İlk temas askerin karakterini değiştirmez. Ama dünyaya bakışını değiştirir. Artık hayat teorik değildir. Artık olabilir yoktur. Olur vardır. Bu fark askeri sessizleştirir. Çünkü bu bilgi paylaşılabilir bir bilgi değildir. Anlatıldığında anlaşılmaz. Anlaşılmadığında ise yük olur. Ve işte bu yüzden ilk temas anı askerin hayatında bir milat değildir. Bir kırılmadır. Sessiz görünmez ama kalıcı bir kırılma. İlk temas bittikten sonra asker için her şeyin normale döndüğü sanılır. Oysa asıl süreç tam o anda başlar. Çünkü temas sırasında beyin sadece hayatta kalmaya odaklanmıştır, kayıt almaz. Kayıt alma işi sonradan başlar. Tehlike ortadan kalktığında beyin yaşananları parça parça geri çağırmaya başlar. Ama bu çağırma düzenli değildir.
Mantıklı değildir. Kronolojik hiç değildir. Anılar bir film gibi akmaz. Kırık kareler halinde gelir. Bir yüz, bir ses, bir hareket. Ve bu parçalar askerin kontrolü dışında zihne düşer. İlk temas sonrası beynin yaptığı ilk şey, olan biteni anlamlandırmak değildir. Beyin önce kendini güvene almaya çalışır. Hala tehdit var mı? Hala risk var mı? Bu yüzden asker temas bitmiş olsa bile uzun süre tetikte kalır. En ufak ses irkilme yaratır. Omuzlar düşmez, çene sıkılı kalır. Bu hal bilinçli bir alarm değildir. Sinir sisteminin kapanmamasıdır. Vücut henüz güvende olduğuna ikna olmamıştır. Birçok asker ilk temastan sonra garip bir boşluk hissinden bahseder. Ne korku vardır ne rahatlama. Sanki bir şey eksiktir. Bunun sebebi adrenalin seviyesidir. Temas sırasında yükselen adrenalin bir anda düşmez. Yavaş yavaş çekilir. Bu çekilme sırasında beyin kısa süreli bir hissizlik yaşar. Bu hissizlik bazen hiçbir şey hissetmiyorum şeklinde tarif edilir. Bu duygusuzluk değildir. Bu sinir sisteminin yeniden ayar sürecidir. İlk temas sonrası askerler arasında konuşmalar olur ama bu konuşmalar yüzeyseldir. Kimse derinlere girmez. Kimse ne hissettin diye sormaz. Çünkü herkes bilir ki o sorunun cevabı tehlikelidir. Çünkü cevap gelirse kontrol kaybolabilir. Bu yüzden askerler çoğu zaman şakaya vurur, güler, küfür eder. Bu rahatlık değildir. Bu bir savunma mekanizmasıdır. Beyin ağır yükü dağıtmak için mizahı kullanır. Beynin travmayı işleme biçimi, normal anıları işleme biçiminden tamamen farklıdır. Normal anılar hipokampusta düzenli şekilde depolanır. Travmatik anılar ise düzensizdir, parçalıdır. Bu yüzden asker, ilk temastan haftalar sonra bile beklenmedik anlarda bazı görüntüleri hatırlayabilir. Bir koku, bir ses, bir ışık yansıması bir anda teması geri getirir. Buna tetiklenme denir. Tetiklenme, hatırlamak değildir. Yeniden yaşamak gibidir. İlk temas sonrası ben o an ben değildim cümlesi çok sık duyulur. Bu bir mecaz değildir. Gerçek bir nörolojik durumdur. Çünkü temas anında prefrontal korteks dediğimiz karar verme ve ahlak merkezi geri çekilir. Kontrol daha ilkel bölgelere geçer. Temas bittiğinde bu merkez tekrar devreye girer. İşte çatışma tam burada başlar. Ve bütün bunların ortasında asker görevine devam eder. Çünkü durmak lüks değildir. Çünkü sistem durmaz. Bu da travmanın ertelenmesine neden olur. Beyin sonra bakarız der. Ama sonra mutlaka gelir. Emeklilikte, sivil hayatta, gecenin bir yarısında, beklenmedik bir anda. İlk temas sonrası askerin yaşadığı şey tek bir duygu değildir. Bu bir süreçtir. Dalgalı, düzensiz, sessiz bir süreç. Dışarıdan bakıldığında görünmez. Ama içeride sürekli hareket halindedir. Ve bu süreç askerin kimliğine yavaş yavaş işler. İşte bu yüzden ilk temas sadece o an yaşanan bir olay değildir. Uzun bir yolculuğun başlangıcıdır.
Sessiz, derin ve çoğu zaman yalnız bir yolculuk. İlk temastan sonra başlayan iç çatlak zamanla derinleşir. Çünkü asker yaşananları sadece hatırlamaz. Onları kendi kimliğiyle tartmaya başlar. Vicdan dediğimiz şey, savaş sırasında susturulmuştur ama savaş bitince geri döner. Emirle yapılan her şey şimdi vicdanın masasına yatırılır. Ve vicdan sahada olduğu kadar net değildir. Orada gri alanlar vardır. Orada başka türlü olabilir miydi sorusu vardır. Ve bu soru cevabı olmadığı halde tekrar tekrar sorulur. Asker için en zor çatışmalardan biri emirle vicdan arasındadır. Emir o an tartışılmaz. Çünkü tartışma ölümü getirir. Ama olay bittikten sonra beyin artık emri değil, sonucu görür. Sonuç ise bazen ağırdır. Asker şunu bilir: o an başka türlü davranamazdı. Ama vicdan mantıkla çalışmaz. Vicdan duyguyla çalışır ve duygu geçmişi yeniden yazar. Bu yüzden bazı anılar zamanla değişir. İlk başta net olan bir görüntü aylar sonra farklı hissedilir. Beyin, travmayla baş edebilmek için anıları yumuşatır ya da sertleştirir. Bazen asker kendini daha suçlu hisseder, bazen daha haklı. Bu dalgalanma beynin denge arayışıdır. Çünkü sabit bir duyguya tutunmak daha kolaydır. Ama savaş anıları sabit değildir. Bir noktadan sonra asker şunu fark eder. Artık kendisiyle yalnız kalmak istememektedir. Sessizlik ağır gelir. Çünkü sessizlikte sesler gelir. Bu yüzden bazı askerler sürekli bir şeylerle meşgul olur. Televizyon açık kalır. Telefon elde olur. Gürültü zihni bastırmanın bir yoludur. Bu kaçış değildir. Bu hayatta kalma biçimidir. Askerin ilişkileri de değişir. İnsanlara daha mesafeli yaklaşır. Güven zorlaşır. Çünkü bir kez gerçek tehdidi görmüş bir beyin kolay kolay rahatlamaz. Sivil insanların dertleri küçümsenmez ama uzak gelir. Aynı frekansta değildir. Bu da askeri yalnızlaştırır. Kalabalıkların içinde bile yalnız hissetmesinin sebebi budur. Bazı askerler ilk temas sonrası kendilerini sürekli tetikte bulur. Sanki her an bir şey olacakmış gibi. Bu durum savaş alanında avantajdır. Ama sivil hayatta yüktür. Çünkü dünya artık sürekli alarm veren bir yerdir. Beyin tehdidi kapatmayı unutmuştur. Bu da yorgunluk yaratır. Sürekli tetikte olmak insanı tüketir. Zamanla asker iki farklı kimlik arasında gidip gelmeye başlar. Biri sahada şekillenen kimliktir. Soğukkanlı, hızlı, kararlı. Diğeri eski kimliktir. Daha yumuşak, daha sosyal. Bu iki kimlik her zaman uyumlu değildir. Çatışma da burada başlar. Asker hangisinin gerçek olduğunu sorgular. Cevap basit değildir. İkisi de gerçektir.
Ama aynı anda var olmak zordur. Bazı askerler için çözüm bu iki kimliği birleştirmektir. Bazıları için ise biri diğerini bastırır. Bu bastırma uzun vadede sorun yaratır. Çünkü bastırılan kimlik kaybolmaz. Sadece bekler. Uygun bir anda geri gelir. Bazen bir sesle, bazen bir kokuyla, bazen hiçbir sebep yokken. İlk temasın en kalıcı etkilerinden biri de ölüm algısının değişmesidir. Ölüm artık soyut bir kavram değildir. Yakındır, gerçektir, dokunulabilirdir. Bu, bilgi askeri ya daha temkinli yapar ya da daha umursamaz. İkisi de mümkündür. Çünkü beyin bu bilgiyle farklı şekillerde baş eder. Bazı askerler için hayat daha kıymetli hale gelir. Küçük şeyler önem kazanır. Bazıları için ise her şey anlamsızlaşır. Bu bir bozulma değildir. Bu anlam arayışının yeniden başlamasıdır. Çünkü eski anlamlar yıkılmıştır. Yenileri henüz kurulmamıştır. Zaman geçtikçe ilk temas anı askerin zihninde tek bir sahne olmaktan çıkar. Bir dönüm noktası haline gelir. Ben o günden sonra değiştim cümlesi buradan gelir. Bu değişim her zaman kötü değildir. Ama her zaman ağırdır. Çünkü bedeli vardır. Asker için en zor anlardan biri, birine ben iyiyim demektir. Çünkü iyilik artık eski iyilik değildir. İyiyim demek sadece devam ediyorum demektir. Bu yüzden askerler duygularını kelimelere dökmekte zorlanır. Çünkü kelimeler yetersiz kalır. Yaşanan şey anlatılamayacak kadar gerçektir. Ve zamanla asker şunu öğrenir. İlk temas bir düşmanla yaşanmaz. İlk temas, insanın kendisiyle yaşadığı bir andır. Korkusuyla, sınırıyla, karanlık tarafıyla. O an, insanın kendini ilk kez gerçekten gördüğü andır. Bu yüzleşme unutulmaz. Çünkü bu yüzleşmeden sonra insan kendisi hakkında artık daha az hayal kurur. İlk temas askeri kahraman yapmaz. Canavar da yapmaz. Onu insan yapar. Ama insanın en çıplak, en filtresiz halinde. Ve bu hal taşınması zor bir bilgidir. Bu yüzden asker sessizdir. Bu yüzden çok anlatmaz. Bu yüzden bazı şeyleri içine atar. Çünkü herkes bu yükü taşıyamaz. Ama asker taşır. Taşımak zorunda olduğu için değil. Taşımayı öğrendiği için. Ve işte bu yüzden ilk temas anı bitmez. Sadece şekil değiştirir. İnsanın içinde yaşamaya devam eder.